Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşımla. Arkadaşım işte arkadaşlar arkadaşımın sesini duyamayacaksınız çünkü arkadaşım yanımda değil ya da başka bir şeyden oynamıyoruz. Arkadaşım ben kendi evimden oynuyorum, o da kendi evinden oynuyor. Hemen arkadaşlar şuradan karakter seçelim. Gene'i seçeceğim. Ve arkadaşlar hemen şöyle elmas kapmaca diyelim ve başlayalım. Arkadaşım da hazırlansın. Heh, hazırlandı. Tamam. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin abone olmanız ve like atmanız demek bu tarz videoların devamının gelmesi demek. Şöyle karşıya doğru gidelim ve düşman ve bir kişi öldürdük. Arkadaşlar benim bu karakterimin mermisi çok yavaş doluyor. Hemen ikinciyi de öldürelim. Ve hemen şuradan yine zıplayalım. Onu da arkadaşım öldüremedi. Ve hemen şuradan süper gücümü kullandım. Düşmanı yanıma doğru çektim ama öldüm. Tamam, şu anda biz hiç kimse kazanmıyor. Çünkü de 10 elmasımız daha yok. Hemen adamı yanıma alalım diyecektim, alamadım. Süper gücüm oraya kadar yetmedi. Öldüm. Ha, kazanıyoruz. Ölmesin, öldü. Şu anda benim kaçmam lazım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık. Kazandık. Kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. Tamam. Hemen arkadaşlar şuradan Rosa'yı seçelim. Arkadaşlar 12 tane karakterim var yani. 1878 kupayım. Şöyle hemen hazır diyelim. Ve hemen başlayalım. Hemen şuradan şöyle zıplayalım karşıya. Evet, zıpladım ve düşmanı hemen öldürmeliyim. Ve ben öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Bir şey olmaz.
Tamam. Hemen şöyle ilerleyelim. Hemen şimdi ben de onu öldüreyim. Ben öleceğim ama. Kaç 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 kaç. Tamam. Bir internet gitti. Tamam. Onu da öldürdüm. Hemen şuradan süper gücümü falan onu da öldürdüm. Şunu da hemen alalım. Ha, öldürdüm onu da. Süper gücümü yine kullanayım. Yine süper güç. Kaç kaç kaç. Kazanıyor şu anda. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık. İşte bu. Ve yıldız oyuncu seçildim. O kadar adam öldürdük. Yani yıldız oyuncu da seçilelim. Evet arkadaşlar, şuradan hesaplaşma oyun diye diyelim. Şuradan kimi seçeceğim? Darryl seçeceğim. Ve hemen hazır diyelim. Arkadaşım da özür dedi. Hemen şöyle gidelim. Ha, düşman. Kaçıyor. Benim menzilim uzun değil. Öleceğim. 26 canım kaldı. Doldu. Tamam. Sıkıştırdık. Öldürdük. Arkadaşım öldürdü. Ama hiç girmeyeceğim. Arkadaşlar benden oynamak isterseniz ben açıklama kısmında ID'mi yazacağım. Yani açıklama kısmında ID'mi bulabilirsiniz. Oradan beraber oynayabiliriz. Öldüm. Şu anda 15 saniye bekleyeceğim. Arkadaşımın 15 saniye ölmemesi lazım. Onu öldürsün. Öldür. Düşman ama aldı. Kaç kaç kaç. Tamam.
100% certified pirate.
Ateş ateş. Öldürek onu, öldürek. Öldürdük. Muhteşem bu. Ben şunu öldüreyim. Öldürdük ve kazandık.
Ve 1895 kupa olduk. Ve şuradan soygun diyelim. Ve hemen şöyle hazır dedik. Ya da iptal iptal. Ya da şuradan bu karakteri seçecek. Ve başlayalım.
Let's go.
Ve arkadaşlar şu anda muhteşem bir şekilde ilerliyoruz. Hiç ölmeyelim. Şunu da öldürek.
Boombox, baby. Okay, you got skills.
Ve öldüm. Ve yeniden doğdum.
Gotta get that loot.
Adam.
You gotta be kidding. Okay, you got skills.
Öldüm.
Gotta get that loot.
Hemen şöyle ilerleyelim.
For real?
Onu öldürdüm. Sıradaki. Ha, adam oradan ilerliyor.
You got destroyed.
Onu da öldürdük. Onu da arkadaşım öldürmüş.
You gotta be kidding.
Ya internet çok gidiyor.
Move those feet to the boom. Okay, you got skills.
Öldüm. Hemen doğmam gerek. Neden kullandığımı bilmiyorum. Ama kullandım. Ha, öldürdük. Onu da yine arkadaşım öldürdü. Bir kez de ben öldürsem ne olacak?
Don't do that.
Ben hemen
Oh, I was slacking.
öldüm.
It's go time. Oh, you got destroyed.
Mesela. Boş boşuna özel süper gücümü kullandım.
Whoa, whoa, whoa. Oh, you're so lucky.
Öldüm. Allah gidiyor.
Time to move to the boombox groove. Boombox, baby.
Ve kazandık. Yıldız oyuncu Ben Boy seçildi.
Top of my game.
Evet arkadaşlar, son bir kez daha oynayalım.
Let's do this.
Onu da sıcak bölge var mı? Onu da o zaman elmas kapmacada oynayalım. Hemen şunu alalım. Hemen buna basak. Tamam. Hemen başlayalım.
Game on.
Şöyle hemen ilerleyelim. Aynı anda zıpladık. Öleceğim. Kaçmalıyım. Tamam. Canım dolsun.
Oh yeah, turning up the
Hemen şunu şöyle.
For real? You gotta be kidding.
Öldüm.
It's go time. Move those feet to the boombox beat.
Ya yine öldüm. Sinirlendim bunda.
Let's go.
Şu anda 8 elmasım lazım. 2 tane daha lazım.
I was lagging. Time to move to the boombox groove.
Ya hadi kazanalım ya. Yine öldüm.
It's time to level up.
Hadi beyler hemen öldürün. Hadi helal. Alın. Tamam. Şu adamı da öldür. Allah bu yanıma geliyor. Tamam. Şuraya hemen saklanayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.